Şimdi hakikaten burada göreceğiz. Su Güney Yarım Küresi'nde nasıl akıyor? Kuzey Yarım Küresi'nde nasıl akıyor? Okay, honey. go on. we put the water. It goes yes. the water Right. Ve evet işte gözlerimizle görüyoruz. Benle beraber eminim 50 milyon kişi görüyor. Güney yarım küresinde su saatin ters istikametinde akıyor ve işte gösteriyor. Now we are in northern no. Elspe. No. Yeah. Come yeah. on, yes, it is. out. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Evet, şu anda Kuzey Yarımköy'deyiz ve suyu koyuyoruz. İkiden küçük saman çöpü var içinde. Yeah, the yes, yes. it is. Evet, görüyoruz. Su Then hakikaten saat istikametinde dönüyor. Evet. Sit. Evet, gayet net görüyoruz. Saman çöpü saatin istikametinde Kuzey Yarımköy'de böyle dönüyor. Halbuki bir metre bir tarafta Güney Yarım Küresi'nde ters istikamete dönüyordu. E, bu inanılmaz olayı gözlerimize gördük. Hakikaten işte yarım metre gidiyorsunuz. Su böyle dönüyor. Yarım metre bir su bu tarafa dönüyor. Peki merak ettik o zaman güney ve kuzeyin tam birisi bu noktada burada su hareket etmez diyor. You're, you're right. Başka bir Come on. Evet şu tam kuzey ile güney tam ortasındayız. Koyduk. Burada hareket olmaz diyor bile. İnanılır şey diyor. Hareket durdu. Hareket yoksa. Bu inanılmaz olayı birlikte görüyoruz kuzey ve güneyin birleştiği bu çizgi üzerinde, ekvator çizgisi üzerinde su hareket etmiyor. Sadece dümdüz aşağı doğru gitmiyor. That's straight down. From. straight far. evet. Evet. Yeah, put it, back, put it no, What, what, what happened to this, Saman çöpte de oynamıyor tabii. Evet, gözlerimizi görüyoruz. Ekvatorda suda hiçbir hareket yok. Üzerine koyduğumuz o küçük saman çöpleri bile kıpırdamadan öyle kendi kendine duruyoruz. Görüyorsun, hiçbir hareket yok. No movement. Thank you